Evet, hoş geldiniz. Öncelikle sevgili yükselen yengeçler. Bu arada ilk defa izleyen yükselen ay burcu ya da öz burcu yengeç olan arkadaşlarım da hoş geldiler. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ediyorum destekleriniz için. Şimdi gelelim yükselen yengeçlerimizin bakalım haftası nasıl bir etkiyle geçecek? Evet, dengede kalmayı başarabildiğiniz, kalbinizle beyninizi yani mantığınızla duygularınızın el ele yürüdüğü bir hafta olması niyetiyle diyorum. Evet, şimdi bakalım haftanın genel enerjileri içerisinde sevgili yükselen yengeçlerimizi, ay burcu veya güneş burcu yengeçlerimize neler bekliyor arkadaşlar? Evet, güzel bir hafta, bir kutlama, bir zafer, bir başarı var arkadaşlar bu hafta size. Özellikle yatırım yapmak isteyen, var olan parasını pulunu değerlendirmek isteyen yükselen yengeçler için güzel, başarılı yatırımların yapılacağı, para değerlendirmelerinin iyi olacağı bir hafta olarak görünüyor. Aynı zamanda da bu hafta elde edeceğiniz bir başarıyla birlikte arkadaşlarla birlikte bir kutlama görünüyor size. Güzel kutlamalarınız olsun. Peki iş hayatına bir bakalım. İş hayatımızda neler oluyor? Evet, iş hayatında artık mücadele, kavga, gürültü sona erdi arkadaşlar. Size belli bir rütbe, belli bir kariyer fırsatı sunuldu ama bunun için de çok savaşmanız gerekti. Ama yaptınız, elde ettiniz. Fakat belki de beklediğiniz, istediğiniz kadar yüksek bir mertebe, yüksek bir maaş ya da kendi işinizi yapıyorsanız eğer belki de beklediğiniz kadar yüksek satışlar elde etmemiş olabilirsiniz. Bu lütfen sizin hiçbir şekilde şevkinizi kırmasın. Her şey daha yeni başlıyor. Kendi motivasyonunuzu koruduğunuz sürece işleriniz artmaya, geliriniz artmaya, etrafınızdan özellikle kadın figürlerden destek görmeye devam edeceksiniz. Gelelim aşk hayatımıza. Aşk hayatımızda güç bizde sevgili yengeçler. Artık gücü elimize aldık. Evet, birçok şeyle savaştık. <laughs> Pardon. Hayal kırıklıkları yaşadık. Belki görünmeyenleri gördük. Tanımadığımız insanları tanıma fırsatı elde ettik bu süreçte. Yani çok iyi tanıdığımızı düşündüğümüz insanları da belki de tanıma fırsatı elde ettik ve Göreceğimizi gördük artık, güneş bize doğru döndü. Artık bu karanlıklardan çıktık, kabullendik, gücü elimize aldık. Artık özel hayatımızda karar verme gücü bizde. Öncelikle onu söyleyeyim. O eski yengeçlerin hani şeyi vardır ya, böyle hep karşı tarafa bir şeyleri vermek, hep ondan beklemek, hep o yapsın, o istesin ben yapayım. Hayır, artık ben istiyorum, ben yapacağım, ilişkimi şu şekilde yönlendireceğim, yönlendirmek istiyorum deme vaktiniz, yani ipleri elinize alma vaktinizin geldiğini söylüyor kartlar. Peki melek kartlarıma bakalım bizlere ne gibi destekler atacaklar. Genel anlamda şunu söylüyor büyücü baş melek Raziel büyücü kartıyla. Hazırsın. Hayallerini gerçekleştirmek, kabiliyetin ve kaynakların var bunun için. Hayat büyülü bir şey ve sen bu büyünün içerisinde kaybolmaya hazır olmalısın diyor. Peki iş hayatına bakalım. Para konusunda endişelerin var. Evet, başkalarından yardım kabul etmen gerekiyor mu? Evet. Belki de böyle kafanda belirsiz bir meslek var veya şu an yaptığın mesleğin belki bir adı yok ama illa bir şeylerin adı olmak zorunda değil sevgili yükselen yengeç. Yaparsın sen kendin el emeği yapar satarsın yani. Öyle düşün. Ama parayla ilgili endişelerin olduğu bir gerçek. Bu endişelerden en kısa zamanda sıyrılmanı temenni ediyorum. Peki aşk için ne söylüyor? Evet, mutlu zamanlar. Artık olumlu, iyimser ve uzun vadeli planlar yapman gerekiyor. Yıldız kartı sana doğru yolda olduğunu söylüyor. Yani sen ilişkilerinin tek eline alarak doğru bir yoldasın sevgili yükselen yengeç. Peki kehanet kartlarımıza bakalım. Haftanın başı, ortası ve sonuna doğru ne gibi enerjiler bizi bekliyor olacak? Bu kartlarım da çok güzel çalışıyor, çok seviyorum. Evet, hafta başında denge seninle birlikte olacak. Denge meleği seninle birlikte. Hafta başı özellikle dengen güzel. Hafta ortası neler oluyor peki? Şunu çekeceğim. <clears throat> Beşinci çakran baş melek Gabriel tarafından destekleniyor. Boğaz çakrasıdır arkadaşlar. Şurada tam gördüğünüz yerde mavi renkte boğaz çakrasıdır. Özellikle söyleyemediklerimizi söyleyebilmek, ifade edemediğimiz şeyleri ifade etmek, kendimizi daha iyi anlatabilmek, Konuşurken özellikle güzel konuşmakta yardımcı olur bize Baş Melek Gabriel. Peki hafta sonu? Hafta sonu kendi içinizde, belki de kendi içinizdeki güzellikleri keşfedeceğiniz, kapının dışına çıksam mı çıkmasam mı, yani kendi içimden çıksam mı çıkmasam mı diye biraz belki böyle bir handikapta kalabilirsiniz ama içinizin güzelliği de belki bahçe gibi, bir bahçe gibi içinizin güzelliği, çiçeklerinizin çeşitliliği de sizi son derece mutlu edecek olabilir. Güzel bir hafta olsun sevgili yükselen yengeçler. Evet, şimdi gelelim yükselen aslanlara. Aslanlar nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bu arada lütfen sevgili yükselen aslanlar da siz de bana destek vermeyi unutmayın. Videoları beğenin, yorum yapın. Özellikle yorumlara elimden geldiğince dönmeye çalışıyorum. Peki sizin için bakalım haftanın enerjileri nereden gelecek? Evet, zaman konusunda zamanı değerlendirmekle ilgili bu hafta birazcık böyle bir tık sizin kafanızı yorabilir ama bu aynı zamanda zamanı iyi değerlendirmen gerektiğini, belki de bir şeylere bir türlü zamanı yetiştiremeyeceğini, hani deriz ya, ya 24 saat yetmiyor, bunun gibi bir şey de hissedebilirsin bu hafta ama her şeyi zamanında yetiştirdiğim bir hafta olmasına niyet ediyorum. Evet, gelelim haftanın genel enerjilerine. Evet, yani artık ben cesaretimi sergileyeceğim kadar sergiledim. Bu hayatta yapabileceğim neredeyse kendimce en cesur hareketleri yaptım ve evet bir şeyler elde ettim. Görünmezleri gördüm. Karşıma çıkan insanların gerçek yüzleriyle yüzleştim. Özellikle ikili ilişkilerle ilgili çok ciddi sınandım. Ve artık sakinleşmek istiyorum. Sakinleşmem gerekiyor. Mücadele etmek istemiyorum. Olduğu gibi gelsin, kabul etmek istiyorum. Enerjileriyle dolu bir hafta olacak sizin için. Peki iş hayatına bakalım. İş hayatındaki sorumluluklar sizi son derece bunaltmış bir vaziyette. Aynı zamanda iş yerinde bulunan ikinci, üçüncü şahıslarla ilgili de kalp kırıklıkları, hayal kırıklıkları, belki işbirliği yaptığınız, ortaklık yaptığınız insanlarla ilgili belki bir aldı kaçtı, kaptı kaçtı durumu da olabilir. Çok dikkatli olun. Özellikle iş hayatında bu hafta yani birilerine güvenerek bir işe giriyorsunuz ama yine de B, C planlarınızı yapın. Özellikle maddi konularda Kaptı kaçtı olmasın. Çok dikkatli olun. Bu konuda kartlarım sizi uyarıyor. İş hayatında bir tık böyle bir tehlike var arkadaşlar. Peki aşk hayatımıza gelelim. Aşk hayatında <clears throat> evet, aşk hayatında çok fazla ben, ben, ben demeniz ki Aslan Burcu'nun genel özelliğidir. Egosantrik bir burçtur. Önce ben der ve sürekli ben der. Onun da böyle bir huyu var. <laughs> Yapacak bir şey yok. Onu öyle kabul ediyoruz. Benim kurallarım, benim isteklerim, benim duvarlarım, benim zamanım, benim ilişkim, benim sanki karşı tarafın hiçbir katkısı yokmuşçasına davrandığınız ilişkilerinize elveda diyebilirsiniz bu hafta. Yani karşı tarafa saygı duymadığınız, karşı tarafın da duygularının olduğunu kabul etmediğiniz sürece bu hafta maalesef ilişkileriniz bitmeye yüz tutacak gibi duruyor arkadaşlar. İyi gitmeyen ilişkiler, karşılıklı saygının, sevginin, şefkatin olmadığı, belki karşıdaki de ben, ben, ben diyor sürekli. Sen de ben diyorsun, o da ben diyor. Biz olamadığınız için bu ilişki bitmeye mahkummuş gibi duruyor benden söylemesi. Evet, şimdi astrolojik olarak bir tık daha nefes aldığımız bir hafta ama sizin için gayet güzel, çok net uyarılar geldi. Peki, bize destek atan meleklerimiz genel anlamda neler söylüyor? Şimdi mutlu zamanlar yaşamak istiyorsan olumlu, iyimser olman gerekiyor ve uzun vadeli planlar yapman gerekiyor diyor genel anlamda. Peki işle ilgili bize nasıl destek veriyor? Zorluklarla kibarca ve anlayışla uğraşman gerekiyor. Ya bu zorluk çıktı, lanet olsun, Allah kahretsin, bu kaçıncı, ben bunları aşmıştım, bu işi de böyle halletmiştim, kotarmıştım, şimdi ne oldu da böyle oldu gibi isyan enerjisinden biraz daha kibarlığa ve anlayışa olabilir. Bu da iş hayatı. Yani zorluklar çıkabilir, engeller çıkabilir deyip ilgilenirseniz bu sorunların üstesinden geleceksiniz arkadaşlar. Peki aşk hayatımız için ne çıkıyor? Bak, aşk hayatın için başkalarından yardım kabul etme erdemi içerisinde olman gerektiğini söylüyor. Bu ne demek? Karşı taraftan, partnerinden yardım iste demek. Ama sen hani böyle burnun düşse yere almıyorsun ya eğilip. O yüzden de belki sevdiğin insandan olacaksın, belki güzel bir ilişkin, gelecek vadeden bir ilişkiyi Paçavra gibi atacaksın. Yani biraz daha karşı tarafla işbirliği içerisinde olman gerekiyor. Sonuçta ilişkiyi sen tek başına yaşamıyorsun değil mi sevgili yükselen aslan? Ben de aynı şeyi düşünüyorum sevgili dostum. O yüzden karşı tarafa özellikle biraz daha kendini ifade etme özgürlüğü, biraz daha saygı, biraz daha alan vermen gerekiyor. Peki kehanet ve enerji kartlarım neler söylüyor bakalım. Hafta başı, hafta ortası ve hafta sonu için. Hafta başı kesinlikle kişisel iyileşmene odaklanman gerekiyor. Mutluluk kapısı önünde açık ama sen girmiyorsun. Yani mutluluk kapılarını aslında açmışsın, bazı farkındalıklara ermişsin, artık bir şeyleri ne kadar net isteyip istemediğini de biliyorsun ama bir türlü o mutluluk kapısından içeri girmiyorsun. Neden? Çünkü kişisel iyileşmeni yapmıyorsun. Hafta ortası nasıl bir kehanet veriyor bize? Evet, belki de bir yolculuğa çıkacaksın. İster kendi içinde, istersen de bir seyahate çıkarak, biraz da ortamdan uzaklaşarak, kendini dinleyerek güzel bir yolculuk yapabilirsin. Olabilir olasılıklar içinde. Evet. Ve hafta sonu. Maalesef bir kırık kalple hafta sonunu kapatıyor olacaksın. Burada da aynı şey söz konusu. Yani bazı mesajlar sana özellikle yükselen aslanlara çok net geldi. Çok net de anlattığımı düşünüyorum. Umuyorum ki bunlara birazcık kulak asarsın, kulağına küpe yaparsın, kulak arkası etmezsin sevgili aslan. Çok net geldi yani. Çok net bilgiler, çok net söylemlerle geldi. Zamanını bu hafta özellikle çok iyi değerlendir. İş hayatında güvendiğin, yatırım yaptığın alanlara çok dikkat et. Kapkaç olmasın. Özel hayatınla ilgili karşındaki insana evet biz birlikte bir ilişki yaşıyoruzu vermezsen büyük hayal kırıklıkları yaşayabilirsin. Kendi içinde bu hafta mutlaka bir yolculuğa çık ve kendini iyileştirme yolunda devam edersen mutluluk kapıları sana açık. Güzel bir hafta olsun. Ve gelelim Başak Burçlarına. Sevgili Güneş yükselen ya da Ay burcu Başak olan arkadaşlarım. Bakalım bu haftanın enerjileri sizler için ne söylüyor? Bu hafta küçük mutluluklar biriktirdiğiniz bir hafta olacak arkadaşlar. Şöyle yapsam gene çok koyu görünüyor. O yüzden şöyle güneşe koyayım. Küçük mutluluklar biriktirdiğiniz bir hafta olması dileğiyle diyorum. Ve şimdi haftanın bir genel açılımını yapalım sizler için.
Evet, bu hafta fırsatlar, şanslar, paralar, pullar, mutluluklar, güzel şeyler sizle birlikte. Fakat sadece biraz böyle bir hafif bir yalnızlık duygusu içerisine girebilirsiniz. Öncelikle güneş resmen sizin üstünüze doğuyor. Bu size aydınlık getirir, nefes almanızı getirir. Belki bir girişimde bulunacaksanız eğer güzel aydınlık bir girişim olacağını gösterir. Yuvanızı, hayatınızı aydınlatır güneş. Bu hafta güzel haberlerle başlayacaksınız ve daha sonrasında da yine size özellikle yatırım, para, iş, meslekle ilgili bir böyle teklif ya da parasal güzel bir fırsat karşınıza çıkabilir. Peki gelelim genelden sonra iş hayatımıza. İş hayatımızda neler oluyor bir bakalım. <clears throat> Bir işten ayrılma arifesinde olan yükselen başaklar. Bu işten ayrılsam mı, benim için iyi olacak mı, karar veremiyorum, bir kararsızlık içerisindeyim, böyle kafam dünyam dönüyor, mantıken ayrılmamam lazım ama duygularım artık ayrılmam gerektiğini söylüyor. Duyguyla mantığı dengeleyemiyorum dediğiniz bir hafta olabilir. Fakat hafta sonuna doğru özellikle iş hayatınızla ilgili görünenin arkasındakini görmek gibi bir tecrübeyle karşılaşacaksınız. Şu anda sizin görmediğiniz için de karar vermekte zorlandığınız bazı konular bu hafta içerisinde görünür hale gelecek ve sizin karar vermenizi hızlandıracaklar. Bilginiz olsun. Peki gelelim aşk hayatımıza. Evet, aşk hayatımızda tohumlar ekmeye devam ediyoruz. Belki birazcık zamanında yıkılmışız, üzülmüşüz ama bir şekilde aşka inancımız devam ediyor ve aşkla ilgili, ilişkiyle ilgili, partnerle ilgili bütün problemlerimizi çözme niyetine gittiğimiz için güzel ilişkiler, güzel aşklar, güzel evlilikler bizleri bekliyor. Evet, şimdi meleklerimize seslenelim. Bakalım bize nasıl bir destek atacaklar bu hafta için arkadaşlar. Genel anlamda alacağımız desteğimiz. Evet, şu an belki de kapana kısılmışlık hissi var üstünde ama inan bana bu bir yanılgı, yanlış bir kapana kısılma duygusu.
Maddi şeylere gereğinden fazla odaklanıyorsun diyor melek kartım. Ego kartı çıktı. Yani baş melek Jofiel diyor ki olumsuz ya da korku odaklı düşüncelerinden uzaklaşman gerekiyor. Bak bu seni her türlü bu hafta gerçekten geri çekecek bir enerji. Peki işle ilgili neler olacak? Bolluk, her şey harika görünüyor. Şu an sabırlı ol ve uzun vadeli planlar yap işle ilgili. Peki aşkla ilgili neler verecek bakalım. Kendi kendini dolduruşa getirmeyi bırak. Her şey yolunda, uykusuz gecelerin sona eriyor diyor meleklerimiz. Evet, şimdi kehanet kartlarımızla hop attı kendine başlayan haftamız kendiliğinden attı. Bayılıyorum böyle karıştırırken atmasına. Şimdi hafta başı son derece düşünceli bir başlangıç yapacaksın. Çok konsantre olacaksın. Bir konuyla ilgili bayağı bir kendini, kafanı yoracaksın. Hafta ortası baş melek Rafael özellikle 4. çakraya işaret ediyor. Kalp çakrasıdır arkadaşlar. Kalbi meselelerin kıpırdanmaya başladığı güzel bir çakradır. Rengi yeşildir. Mümkünse hafta ortası yeşil ve tonlarını kullanmaya dikkat edin arkadaşlar. Hafta sonunda kalp tutan kadın, eğer bunu dinleyen bir erkekseniz arkadaşlar, hafta sonu aşkınız şurada çıktığı gibi sizinle birlikte olacak. Eğer bunu dinleyen bir dişiyseniz de kalbiniz hafta sonu güm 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 atacak, güzel aşk enerjileri var. Bunları güzel değerlendirin arkadaşlar. Lütfen kanala abone olup bana destek olmayı unutmayın. Haftaya görüşürüz. Vakit ayırdığınız için çok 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 teşekkür ederim. Hoşça kalın.